Değerli izleyenler merhabalar. Hayat Okulu programımızın dördüncü başlığı olan insan beynine dair en özeti ilginize sunuyorum. Bir motorun hacmi bilinmeden, çekiş gücü bilinmeden, yakıtı bilinmeden sağlıklı kullanılamayacağı gibi bir bilgisayarın da fonksiyonları bilinmeden tam verimli kullanılamaz. Bunun gibi insanın tam verimli yaşayabilmesi için öncelikle beyniyle tanışması gerekir. Okumalarımdan öğrendiklerimi ilginize sunarken öncelikle insan beyninin on yedi fonksiyonunun olduğunu, on yedi fonksiyonundan sekizinin bir tarafta, dokuzunun diğer tarafta olduğunu öğrendim. Ve insan beyninin on yedi fonksiyonun en fazla sekizini kullanabildiği gerçeği vardır. Bu durumda bir insanın kendiyle tanışabilmesi için öncelikle beyin fonksiyonlarını bilmesi gerekir. Hangi konu, hangi fonksiyonlarını etkin kullanıldığı, hangi tarafın ağır bastığı bilindikten sonra insan kendine daha doğru yol seçebilir. Sonrasında I Q düzeyini tanımlarken algı ve ayrıştırma hızıyla ilgili bilgiler edinebilir. Sonrasında duygusal zeka vardır. Tabii ki biz bu konuları birkaç başlıkta tekrar tekrar ifade ediyoruz. İfade etmemizde de bir sakınca olmadığını düşünüyorum. Bu konuda bir insanın hayatını en verimli şekilde yaşamasının başlangıcı ebeveynlerin inisiyatifindedir. Ebeveynler çocuklarının beyin fonksiyonlarına dair analizler yaptırmadan onlara bir hayat çizmeleri çocuğun hayata bir sıfır yenik başlamasına neden olur. Bu nedenle ebeveynler çocukların beyni, beyin fonksiyonlarının analizini yaptıracak kadar bilinçli olmaması halinde çocuk hayatın akışına bırakılır. Aynı şekilde ilkokulda da bir çocuğun beyin fonksiyonlarının analizi ve kapasitesi tanımlanmadan eğitim programında standart bir kalıba sokulma süreci başlar. Bu doğrultuda eğer ebeveynler bunun farkında değillerse, çocuklar aldıkları eğitim süresince fark ettikleri andan itibaren kendiyle tanışmalarına çaba sarf etmeleri gerekir. Ben toplumda birçok insanın hayatının sonuna kadar gerçek kapasitesini bilmeden yaşadığını görüyorum. Bu nedenle de toplumsal verimliliğimiz düşüktür. Her bir başlıkta ben kendime dair durumu ifade edersem, ben beynimle kırk yaşında tanıştım. Yani hayatımın ikinci döneminin başlangıcında tanıştım. Tanıştıktan sonra aldığım eğitimin bir kısmının gereksiz olduğunu anladım.
Veya bazı yanlarımı kullanamadığımı anladım. Bu nedenle bu çalışmaları yapan kişi olarak ben hayatı en fazla yüzde altmış verimlilikle yaşamış biriyim. Bunu özellikle ifade ediyorum ki dinleyen ebeveynler veya hayatın başında olan gençler beyin analizlerini yaptırarak hayatını verimli yaşamaları ve verimliliğe dönüşmeleri için gerekli çabaları sarf etmeleri gerektiğini ilginize sunuyorum. Kadri KANPAK saygılarımla.